Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bu videoda sizlere bir adet Fall Guys hesap çekilişi yapıyorum. Çekiliş yaptığım hesap tamı tamına 40 seviye arkadaşlar. 40 level Fall Guys'a ulaşabileceğiniz en yüksek seviye ve ben bu hesabın çekilişini sizlere yapıyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için açıklama kısmındaki linkten çekiliş sitesine tıklıyorsunuz. Çekiliş sitesine tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir site geliyor arkadaşlar. Buradaki 3 tane katılım şartını yerine getirmeniz gerekiyor. Bu şartlardan herhangi birini yapmazsanız çekilişe katılış hakkınız geçersiz sayılıyor. İlk şart YouTube kanalımıza abone olmak. Abone ol butonuna basıyorsunuz. Açılan sayfadan YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. İkinci şartımız Discord sunucumuza katılmak. Katıl butonuna basıyorsunuz. Discord sunucumuza katıldıktan sonra buradaki Fall Guys kanalına geliyorsunuz. Sol tarafta gördüğünüz Fall Guys kanalı. Buradan Giveaway botun yolladığı mesaja şuradaki emojiye tıklayıp çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar. Discord sunucumuza katılıp buradaki emojiye tıklayın. Böyle sadece Discord sunucumuza katılıp kalmayın. Yoksa şartınız yine geçersiz sayılır. Buradaki emojiye tıklayıp katılmanız gerekiyor. Ve son şartımız butona tıkla ve açılan videonun altına Valorant Sage şeklinde yorum yap ve videoya like at. Buradaki tıkla butonuna basıyorsunuz ve video açılıyor. Video açıldıktan sonra videoya like atıyorsunuz ve yorum kısmına Valorant Sage yazıp yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde 3 şartı yerine getirirseniz 40 seviyelik hesaba çekilişine katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şartı da yerine getirin. YouTube kanalımıza abone olun. Discord sunucumuza katılıp Fall Guys kanalındaki çekiliş emojisine tıklayın ve son olarak aşağıdaki videonun butonuna basın. Açılan videonun yorum kısmına Valorant Sage yazarak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. 40 seviyelik hesabın videosunu şimdi ekrana getirdim. Hesapla ilgili detayları videoda göreceksiniz arkadaşlar. İşte kostümleriydi falanıydı filanıydı. Şu anda ekranda. Şimdi sizleri videoyla baş başa bırakıyorum ve videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Dediğim gibi çekiliş linki açıklama kısmında, oradan linke tıklayıp katılım şartlarını yerine getirip çekilişe katılabilirsiniz. Bir hafta sonra çekilişin sonucunu açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.